Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Cazılar Deresi'ne geldik.
Evet arkadaşlar, Trabzon'u gezmeye devam ediyoruz. Bugün Yomra'nın Özdil ilçesindeki Cazılar Deresi'ne geldik. Şimdi sizi cadılarla karşılaştıracağız.
Yani arkadaşlar buranın ismi Cazılar Deresi ama eskiden cadıya cazı denildiği için Cadılar Deresi burası. Her yerde cadı var yani. Her yerde cadı görebilirsiniz.
Bakalım şimdi. Şöyle ilk kenardan başlayalım.
Oo!
Böyle eski bakırlardan
Bakın şimdi arkadaşlar.
şeyler asılmış buralara. Hah, şu karşıyı gösterelim.
Arkasında
Bakın bakın.
evet, cadılar geliyor.
İşte ilk cadılarımızı gördük.
Şurada bir ayıcık. Ayıcık var orada.
Ayı ne yapıyor orada?
Oturuyor.
Ay, ayı mı o köpek? Maymun gibi. Bilemedim. Ne o?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bilmiyorum ya.
Evet. Şöyle devam edelim.
Hoş bulduk Cadılar Deresi'nde.
Şöyle eski bakırlar asmışlar yol kenarına.
Ve eskinin televizyonları.
Bunları gösterelim. Burada bir değirmen döndüren insanımız var. <laughs> Burada odun taşıyan. Bu da fındık mı toplamış artık bilemiyorum.
Köylülerin. Arkada da eskinin eskinin televizyonları.
Mankenlerimiz. Ve bakın ne kadar güzel yapmışlar. Eski televizyonların üstüne Türk sinemasının, tabii bu Türk sineması değil ama onu da <laughs> koymuşlar. Resimlerini yapıştırmışlar.
Barış Manço.
Evet, Mira'nın tanıdıkları. Ben hepsini tanıyorum tabii.
Barış Manço. Bir de bu. Ama bunun,
Bak bu Mavi Boncuk dizi sinemasının.
bunun adı neydi?
O Kemal Sunal, Şaban genelde filmlerde.
Şaban şey. Şaban çok komik.
Evet, şöyle bütün bir sürü televizyon üstüne fotoğraf yapıştırmışlar.
Şimdi çayımız.
Devam edelim.
Tabii ki çay.
Evet. Burada bir çay demleme aparatı mıdır o? <laughs> Nedir bilemiyorum.
Ay kırmızı bay ay şey şey vardı ya.
Evet, burada
Pamuk Prenses'i e, şey yapan cadısı.
cadısı mı?
Bakın elinde de elma var.
Burada yıkık bir araba var.
Anne buraya bir tane binebilir miyim?
Bir bakalım. Şöyle bakalım biz de içine. Eski bir kamyoneti. Kamyonet mi oluyor bu? Ne oluyor?
Araba. Ama koltukları yok. Hadi inelim.
Onu da buraya dekor olarak koymuşlar. Burada bir köprümüz var.
Burada da bir cadımız var.
Köprüye doğru ilerleyelim.
Burada da bir cadı var.
Şöyle yukarıda güneşten göremiyorum. Evet. İlerle bakalım burada ne var? Aa, ördeklere bak.
Ay güzel.
Tabii derede biraz... Allah, o neydi be? <laughs> No, sakin olun dostlar. <laughs> İlerle.
Bakın burada da bir cadımız var.
Yine böyle bakır. Bak eski tüfekler falan. Tavalar.
Ha? Mısır da koymuşlar.
Bak şu yuvarlak büyük olana sini derlerdi.
Ha?
Derler. Hala deniliyordur diye düşünüyorum.
Hadi gelin. Tekne.
Aa, bir kayık.
Tekne.
Burada yine bir sürü eski. Adam her şeyini saklamış ve böyle <laughs> güzel bir alan oluşturmuş kendine.
Burası çok büyük bir yer. Ya nereye dolaşacağımı?
Aa, bakır tencereler var orada.
Köpek kulübesi var. Kaçın.
Köpek değildir o, ördeklerindir.
Hayır, burada köpek kulübesi var.
Köpek kulübesinin orada ne iş olsun? Ördekler gidip orada akşamdan yatıyorlardı.
Ha. Burada da uyuyorlardı.
Evet, şimdi biraz daha ilerleyelim. Şuradan mı ilerleyelim? O taraf buradan, aa buradan geçiş yok ama.
Ama anne şuradan
Burada da yine böyle. Aslında burası alaba-, alabalık tesisi. Alabalıkları da vardır.
bakın şuradan bir şeyler göstereceğim size. Sürpriz olsun, gelin ben de.
Geliyoruz. Mira'yı takip ediyoruz. Burada yine televizyonlar devam ediyor.
Bakın.
Ah, kaçırdım. Tekrar bekleyelim.
Bu şu, şu da çıkabilir. Yani. Şurada da bir cadı tahterevalli var işte.
Şöyle alayım.
Aa, çıktı anne.
<gasps> Ah, evet, bu sefer yakaladım galiba.
Şimdi bu da çıkacak herhalde.
Otların arasından. Eyvah, bir el göründü. Allah. Evet, devam edelim.
Buradayım. Akvaryum.
Burada balıklar var. Bunları yemeyeceğiz herhalde.
Anne bak.
<laughs>
Kalp çizdim hemen balıklara. Balıkları çok seviyorum. Anne burada mideleri var, onları göstereyim.
Burada değirmeni çeviren bay ve bayan Simit. <laughs>
Simit.
Meşhur bir kişilerdir.
Aa cadı.
Evet, burada da cadılarımız var. <gasps> Eyvah, bundan kaçalım bence. Kazanıyla bizi pişirir mi dersin?
Anne.
<gasps> Allah. Amca, burnun çok çirkin. Allah, çok kötü bunlar, baksana.
Şurada da var bir tane.
Aa, evet.
Burada da oturma yeri var.
Böyle yine. Aa, Mira tahtına oturdu arkadaşlar.
Kraliçe geldi.
Eski bir dikiş makinesi.
Arkadaşlar ben sizin prensesinizim.
Devam ediyoruz.
Burada herkes bir şey asmış.
Aa, baksanıza şöyle. Oo.
Burada herkes gelip bir not asmış.
Evet, bakalım askeri politikayla ne oynuyorsun demiş.
Anne. Gel. Bu tarafta daha çok var herhalde.
Geç anneciğim.
Bakın. Oh. Anne. Anne.
Aa, yukarı doğru. Ay, kağıt ev olmuş burası resmen. Hmm, bu ne böyle?
Gel. Gel. Üstte de bir yer var. Bakalım. Baksana. Aa, deniz burada. Denizi bulduk.
<laughs> Deniz yine bir şeyler bulmuş.
Evet.
Deniz, buraya ne zaman geldin sen?
Benim.
Deniz daktiloyla yazı yazıyor.
Ama hiçbir şey yok. Biz video çekiyoruz baba.
Vay canına. İmperial Hastanesi buraya sponsor olmuş herhalde. Bu nedir? <laughs>
Aa!
Evet, işte alabalık tesislerimiz.
Anne sakın, sakın, sakın balıkları gösterme, onları aşağıda göstereceğiz.
Burada da böyle oturup yemek yenilebiliyor.
Hadi gel anne.
Şimdi inip aşağıya yukarısını
Ben çekmeyelim artık, orası da oturmuyoruz zaten.
şöyle biz yine aşağıya inelim şimdi.
Gel.
Şuraya bakın.
Ne?
Vay canına. Mira, sen de yapıştıracak mısın?
Hayır.
Neden?
Yanına geldim diye mi?
Orada kağıt veriyorlardır herhalde. <gasps> Bakın arkadaşlar, alabalıkları görüyor musunuz?
Balıklar.
Kendi etraflarında dönüyorlar.
Aa.
Bir havuz.
İki.
İkinci havuz. Woo! Şöyle biraz yaklaştıralım.
Yok canım, onlar orada duruyor.
Alabalık var yanında.
Aa. Aa. Bak.
Da üçüncü bir havuz.
Burada da var.
Evet, başka neresi var Mira? Burada oturma alanları. Ve işte şuraya da bir çıkalım. Bir kulübe gibi bir şey var orada.
Aa, burası kurumadı.
Bakalım nedir burada? Bu havuzda. Aa, burada varmış. O bir kişiye toplanmışlar.
Ah. Burada da var.
Oo, buradakiler daha büyükmüş.
Burada aşağı bir yere gidilmiyor. Gidin bakalım.
Çık bakalım bu neymiş? Eski bir ağaç ev gibi. Oturma çay ocağı gibi sobası var.
Aa. Anne burası bence eskinin şeyleri.
Radyosu, televizyon, <laughs> lambası.
Evi.
<clears throat> Burada bir böyle.
Eskinin evi. Gelin.
Oturma alanı değil herhalde, kimse yok.
Eskinin evi.
Oturma alanları şu karşıda şöyle gösterelim. Yemek yeme yerleri. Deniz, çıkıyoruz, gel.
Anne benim suyumu ne yaptın?
Denizin önündeki senin mi? O teyzendeydi. Neyse hadi şu yukarısını da gösterelim bitsin. Hadi devam et.
Aa burada mescit var herhalde.
Burası mescit.
Gelin şu yukarısını da göstereyim. Bakalım orada ne var? Aa salıncak. Ama çok sırası var.
Buralar açılıyor mu? Yok, kapı yapıştırmışlar buralara. Şöyle duvarlara kapı takmışlar.
Arkadaşlar bu salıncak var ama çok sıra var.
Ve şöyle bir salıncak alanı var.
Ama çok sıra var.
Sıra var. Onu sonra yaparız boş bulduğumuz bir zamanda. Şöyle en son küçük bir derenin başlangıcını da gösterelim. Ve videomuzu bırakıp... Aa, orada ne var acaba? Ha? Tırmanabilir miyiz? Yok, Arap değil onlar, Türk. <clears throat> Her çarşaflıyı Arap sanma kızım. Az önce Türkçe konuşuyordu onlar. Şöyle bir deremizin
Anne içeri girebilir miyim?
başlangıcı var.
Ha?
Orada ne var? Yürüyebilir miyiz bilmiyorum Mira. Deneyelim bakalım.
Neden geliyor?
Şuradan şuradan. Basamak var. Ha bak burada basamak. Allah. Dur ben ineyim. Çık. Hadi. Ayağa kalk. Allah düşüyordum.
Gel.
Düşmeden yürüyebilirsin.
Tahtanın üstünden geçeceğiz.
Sen de gel Deniz. Geç bakalım şu tahtadan. Geç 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 geç.
Anne burası çok büyük.
Onlar şuradan tırmanmışlardı.
Ben istemiyorum.
Tırman bakayım.
İstemiyorum.
Tırman istemiyor musun? Tamam. Şöyle bir küçük bir şelalemiz var diyelim.
Ormanda kurt mu çıkar? Ormanda kurt mu çıkar? Ben istemiyorum.
Evet hadi videomuzu kapatalım. Biz sonra salıncakta sallanırız. Bir de bir yemek molası verelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimiz de burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Hepinize bay bay.